Öncelikle takım arkadaşlarımızı teşekkür ederim, tebrik ediyorum. Rakibi de tebrik ediyorum. Gayet iyilerdi. İlk yarı 2-2 bitti. İkinci yarı Abdullah Enes Şenses'in maça girmesiyle beraber ileride daha etkili olarak iki tane daha gol atıp bir tane yiyip 4-3 maçı tamamladık. Onun dışında maç gayet iyiydi. Biraz içeride sert geçti ama saha içinde kalması önemliydi. Buradan Abdullah Enes Şenses'in de doğum gününü kutluyoruz. Galibiyeti ona armağan ediyoruz. Zaten galibiyet onun sayesinde geldi. Teşekkür ediyoruz ona da ayrıca teşekkür ederim.
Bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Geçen haftalarda da son vuruşlar yapamadığımızdan dolayı, birçok pozisyon kaçırdığımızdan dolayı, son dakikalarda yediğimiz gollerden dolayı kaybettik. Ama bu hafta takım olarak birlikte hareket ettiğimiz için güzel bir galibiyet aldık. Karşı tarafı da tebrik ediyorum. Güzel bir maç oldu.